Bolu'nun Göynük ilçesinde bulunan Çatak Baraj Göleti'nde yaşanan su kirliliği nedeniyle yüzlerce sazan balığı ölüsü kıyıya vurdu. Baraj gölünde balık ölümleri olması üzerine inceleme başlatıldı.
Şunları da görsün de onlar dedi.
Olay Bolu'nun Göynük ilçesinde bulunan Bölücekova köyüne bağlı Çatak Baraj Göleti'nde meydana geldi. Göletten gelen kokudan rahatsız olan Eşref Yılmaz olay yerine gitti. İlçeye bağlı Bölücekova köyünün Çatak mahallesindeki baraj gölünün kıyısında çok sayıda ölü balık gören vatandaşlar çektikleri fotoğraf ve videoları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Paylaşımları gören Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ile İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri söz konusu alanda incelemede bulundu. Balık ölümlerinin iki üç gün önce gerçekleşmiş olabileceğini değerlendiren yetkililer gölden numune aldı. Öte yandan çevreye kötü kokuların yayılmasına neden olan ölü balıkların büyük bölümünün istilacı türlerden sazan balığı olduğu belirtildi.
Sen kamera fotoğraf çek.
Bölücekova Köyü Muhtarı Mustafa Özgür yaptığı açıklamada köy sakinlerinin haber vermesi üzerine durumu kaymakamlığa bildirdiğini belirtti.
Şimdi dün bana Eşref Yılmaz diye arkadaş beni aradı. Dedi muhtarım böyle dedi, barajımızda balıklar ölüyor dedi. Ben kaymakamımızla irtibata geçtik. Kaymakamım gereken yerlere söylemiş. Bugün sabah da ilçe tarım müdürlüğünden geldiler. Ve beraberimize gittik, kontrolümüzü yaptık. Numunelerini aldılar, su numunesini, balık ölümden aldılar. İşte ondan iki saat sonra da çevre şehircilikten geldiler. Onlar da aldılar, onlarla da görüştük. Kaymakam Bey'e de bilgiyi verdik. Ama nereden ölüm ne olduğunu şu anki durumda şey bilmiyoruz.
Çevrede bekçilik yapan elli yaşındaki Eşref Yılmaz ise durumu öğrendikten sonra göl kenarına geldiğini aktararak hayvanlara yazık olduğunu söyledi.
Dün bir tane e, amca dedi ki barajda dedi balıklar ölmüş biraz dedi. Git de bir bak dedi. Onun için geldim bir baktım komple. Yani buradan öbür tarafa kadar bütün balıklar ölmüş. Onun yüzden dedim ben bunlar e, bir yetkililer duysun diye dedim. Ve buna bir çare bulunsun. Hani bu neden öldü? Bir de bu suyun e, geçtiği yerde bizim köyün şebeke suyu var. Onu da biz içiyoruz. Esas bizim e, şeyimiz bu.
Sorunumuz bu. E, Burası e, bin metreye iki yüz filan eni var.
Hı hı.
Aşağı yukarı. Bu balıkları e, devlet su işleri dört sene önce bıraktı buraya. Devlet su işleri bıraktı.
Hı hı.
Yani şey için bıraktı, damızlık olarak bıraktı ki burada büyüsün, çoğalsın diye. Ama suyun halinde görüyorsunuz ki ya simsiyah su.